Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Unicornumuzu yapmaya devam ediyoruz. Şimdi sizlerle unicornumuzun gözlerini yapacağız. Bunu yapmak için ben küçük numaralı böyle 12 1 bu şekilde ince bir tığ tercih ettim arkadaşlar. Çünkü kalın tığla yaparsam çok büyük olur. Gözümüzü yapmak için sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkama 1 2 3 4 5 ve 6 sık iğne yaptım. Sihirli halkamı kapatıp CC ile birleştiriyorum arkadaşlar. Siyah olduğu için gözükmüyor. Anlatarak yapacağım burasını. Burası göz bebeğimiz siyah iple. CC ile birleştirip bir zincir çektim. Ve her sık iğneme çift batarak 12 sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12 sık iğne yaptım. CC ile birleştirip zincirimi çektim. Şimdi yine bir sık iğne, ikinci sık iğneme çift, bir tek bir çift, bir tek bir çift, 18'e tamamlayalım arkadaşlar.
Bir tek bir çift olarak 18 sık iğneye ulaşalım. Bir sayayım ben. Evet, siyah olduğu için ben de görmediğim için zorlanıyorum. 18 sık iğneye 3. sıramızda ulaştık. 4. sıramızda 2 tek bir çift, 2 tek bir çift, 24 sık iğne olarak bitirelim bu sıramızı da. Evet, 4. sıramızda da 24 sık iğnemize ulaştık. Şimdi 5. sıramızda 3 tek bir çift olarak 30 sık iğneye ulaşalım arkadaşlar. Evet, şimdi 30 sık iğneme ulaşmış oldum arkadaşlar. Şimdi burada yine siyahla devam ediyorum. <clears throat> 1 2 3 4 5 sık iğne yaptım. 5. sık iğneme çift batıyorum. 1 2 3 4 5 sık iğne yaptım. 5. sık iğneme çift battım. Saymak istiyorum arkadaşlar. 12 <clears throat> elde etmiş oldum. Şu son battığımız, çift battığımız yerdeki iki şu şekilde şöyle. Burada mavi ipimizi alacağız. Siz istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Burada mavi rengime geçtim.
Şimdi yine devam ediyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve beşincime yine çift batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneme yine çift battım. 1, 2, 3, 4 ve 5. sık iğneme çift batıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve son 5. sık iğneme de yine çift batıyorum. Yani burada 36 sayısına ulaşmış olduk. Sıra sonuna gelip yine CC'mle kapatıyorum arkadaşlar. Burada bir zincir çekip dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde örgümün tersine döndüm. Şu ilk battığıma değil, onu atlayarak yani geldiğim o mavinin üzerinden tekrar dönüp ters yöne doğru gidiyorum.
Burada sondakine ikisine değil, en baştakine battım. Böyle kesermiş gibi bir zincir çekiyorum. Bu şekilde tekrar döndüm. Tekrar yine bu baştakine değil, hatta bir saniye, buradan buraya batıp son başlangıcıma batmadan bir zincir çekip dönüyorum. Burada yine bu ikinciden batıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. Bu şekilde bu mavimizi burada bitiriyoruz. Burada siyahımızı da keselim. Geç siyah dursun. Şimdi beyazımızı Şimdi beyazımızı şu kısımdan şuradan bağlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 sık iğne yapıp tekrar bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. Yine bire değil ikinci sık iğnemden 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. Bir zincir çektim. Evet, gözümüzün bu üçgen olan kısmı yapacağız. Bir tane atladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 sık iğne yapıp bir zincir çekip tekrar dönüyorum. Yine bir eksiltiyorum. Sonuna geldiğimde sondan bir tane atlayıp yine eksiltmiş oluyorum. Bu şekilde bir sağdan bir soldan eksilterek tamamen sık iğnelerimiz bitene kadar eksiltelim.
Evet, bu şekilde tamamen bir tane kalana kadar eksilttim. Burada beyazımı bitiriyorum. Evet, burada şimdi siyahla gözümüzün çevresini, etrafını tüm bu etrafındaki sık iğnelere batarak bu şekilde etrafını dolanalım arkadaşlar. Evet, başlangıç noktasına gelip ipimi kesiyorum. Bu sağ gözümüz arkadaşlar. Bunun üzerine işleme yapacağız. İşlememi sol gözümde anlatacağım. Videom çok uzun olduğu için anlatamıyorum, devam edemiyorum. Bu sağ gözümüz. Sol gözümdeki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.